Hocam sizinle de bu mektuplar çerçevesinde, bugün müzakere ettiğimiz mektuplar çerçevesinde insanlığın 13 problemine Risale-i Nur'un ürettiği 13 çözüm bağlamında bir ilim merkezi olarak Dershane-i Nuriye'de zihin ve kalp eğitimi nasıl olmalı? Bediüzzaman bu konuda ne gibi kurallar, prensipler, ilkeler ortaya koymaktadır? Bu çerçevede sizi dinlemek isteriz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed. Hud suresi 113. ayette buyurulur ki, zalimlere en ufak meyletmeyin, ateş size de dokunur. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar. Rus ordusunun Ukrayna'yı işgalini en samimi duygularımla kınarken, mazlum ve vatanını savunan Ukraynalılara zafer dilerken, dualarım onlar için devam ediyor. Şimdi konumuza gelirsek, 1. Üstad Bediüzzaman Said Nursi, İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesine bir yıl kala Emirdağ sürgününde 1944 yılı 14-15 Eylül Kadir Gecesi'nde bu mektubu yazmış. Bahsettiğimiz mektubu yazmış. 1944 Ramazan ayı gecesinde, Kadir Gecesi'nde Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece kalbine gelen geniş ve uzun bir hakikati şakirtleriyle de paylaşmış. İnsanlık son umumu harbin, İkinci Dünya Savaşı'nın şiddetli zulüm ve istibdadıyla ve merhametsiz tahribat ve yıkımıyla bir düşmanın yüzünden yüzlerce masumun perişan olmasıyla mağlup olan insan ve milletlerin dehşetli yeis ve üzüntüleriyle galip millet ve insanların dehşetli telaşı ve hakimiyetlerini muhafaza endişesiyle uğradıkları müthiş yıkımları tamir edemeyeceklerinden gelen dehşetli vicdan azabıyla muzdarip haldeyken aynel yakin ve hakka yakin görüp hissettikleri ise şunlardır üstadın. 1. Dünya hayatı bütün bütün tümüyle fani ve geçicidir. 2. Modern medeniyetin fantezilerinin aldatıcı ve uyutucu olduğu herkese görülmüştür. Dünya Savaşı'ndan sonra. Bu gerçeğin izahı ve çaresi Emirdağ Lahikası 74. mektupta bulunmaktadır. 3. Beşer fıtratındaki yüksek, yüksek istidatlar, insani değerler genel anlamda dehşetle yaralanmıştır. Bu hakikat 22. lemada açıklanıp çözümü gösterilmiştir.
4. Ebediliği, sonsuzluğu taparcasına seven baki hisler, insani fıtrı heyecanların içinde, insani fıtrı aşkların heyecanı içinde uyanmıştır. Bu mesele 3. lemada şerh edilmiştir. 5. İnsanı gafletle dalalete sürükleyen en sert, en sağır tabiatçılık Kur'an'ın elmas kılıcıyla parçalanmıştır. 6. İnsanı gafletle dalalete sürükleyen en boğucu, en aldatıcı, en geniş perdesi olan siyasetin yeryüzünde pek gaddar, pek çirkin ve gerçek yüzü insanlara gözükmüştür. İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasındaki dünya manzarası, insanlığın hissettiği manzara. İşte dünyanın kuzey, batı ve tüm bölgelerinde dünya aşkının geçici ve çirkinliği görüldüğünden baki yaşamanın bir yolunu insan ruhu ve vicdanı var kuvvetiyle arayacak demektedir Üstad. Elbette nevi beşer bütün bütün aklını kaybetmezse ve maddi ve manevi bir kıyamet başlarına kopmazsa, maddi ve manevi bir kıyamet insanlığın başlarına kopmazsa, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arayacaklar ve hakikatlerini anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Çünkü bu hakikat noktasında katiyen Kur'an'ın misli yoktur ve olamaz ve hiçbir mucize-i ekberin, hiçbir şey bu mucize-i ekberin yerini tutamaz. Saniyen, madem Risale-i Nur o mucize-i kübranın elinde bir elmas kılıç hükmünde hizmetini göstermiş ve en muanit düşmanları teslime mecbur etmiş. Hem kalbi hem ruhu hatta hissiyatı tam tenvir edecek ve ilaçlarını verecek bir tarzda hazine-i Kur'aniyenin dellalığını yapan ve ondan başka mehaz ve merci olmayan bir mucize-i maneviyesi bulunan Risale-i Nur o vazifeyi yapıyor ve aleyhinde dehşetli propagandalara ve gayet muanit zındıklara tam galebe çalmış ve dalaletin en kalın ve boğucu ve geniş daire efkarında ve fennin, fiziki bilimlerin en geniş perdelerinde Asa-yı Musa'daki meyvenin 6. meselesi ve 1. ve 2. 3. ve 8. hüccetleriyle gayet parlak bir tarzda gafleti dağıtıp nuru tevhidi göstermiş. Elbette bizlere lazım ve millete elzem, çok lazım. Şimdi resmen izin verilen dini tedrisat için hususi dershaneler açılmasına ve izin verilmesine binaen Nur şakirtleri mümkün olduğu kadar her yerde küçücük bir dershane-i Nuriye açmak lazımdır.
Evet. Gerçi herkes kendi kendine bir derece istifade eder. Fakat herkes her bir meselesini tam anlamaz. Hem iman hakikatlarının izahı olduğu için Risale-i Nurlar hem ilim, hem marifet, hem ibadettir. Risale-i Nurlar iman hakikatlarının izahı olduğu için hem ilim, hem marifet, hem ibadettir. Eski medreselerde 5-10 seneye mukabil İnşallah Nur medreseleri 5-10 haftada aynı neticeyi temin edecek ve 20 senedir ediyor. Bugün 1930'dan başlatırsak 92 senedir bu hizmet, bu fayda temin edilmektedir. 1930'dan başlatırsak 92 sene içinde yeryüzünün büyük kısmında Nur dershaneleri insanlığın imanına hizmet etmeye ve dünya barışına katkı sunmaya devam ediyor. Nur dershaneleri ülkemizde Rus işgali altındaki Polonya'daki meşhur uçan üniversiteler gibi bir manevi kurtarıcılığı göstermiştir. Nur dershaneleri Rus işgali altındaki Polonya'daki meşhur uçan üniversiteler, ev üniversiteleri gibi bir manevi kurtarıcılığı bu vatanda göstermiştir. Bugün Türkiye, Hristiyan, Yahudi, Batı medeni tarafından tarihi kimliğinden kopup eritilmediyse, bunun ilk ve en önemli engelleyicisi Risale-i Nur okumaları ve Nur dershaneleridir diyoruz. Vatanımızın her şehir, kasaba hatta köyündeki vatan, millet, iman, nur aydınlığı Türkleri aslı Türk olan Bulgar ve Macarlar gibi batılılaşıp erimekten kurtarmıştır. Birinci Dünya Cumhuriyet dönemi nihai politikalarının amacının bu olduğu çok kuvvetli emare ve işaretlerle kendini göstermiştir. Yani Türkler 1000 yıllık, en az 1000 yıllık ve Türkleşmiş unsurlar İslam mücahitliğinden ve Batı'ya sıkıntı olmaktan kurtulacak. Atları Atilla, Oktay vesaire gibi Bulgar ve Macarlar gibi kökü Türk kalacak ama bütünüyle Batı'ya entegre olacak, eriyecek. Aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin kültür ihtilalinin, kültür devrimlerinin nihai amacının bu olduğunu bu konuyu inceleyen aklı başında mütefekkirler ittifak etmişlerdir. İşte bu asimilasyonun İslam'ın kahraman ordusunun batılılaşma ve entegre olma, erime asimilasyonunun önündeki en büyük engel Risale-i Nur harekatı, Risale-i Nur mücahitliğidir. 25 yıl, hatta daha fazla 28 yıl hiçbir ciddi engel kalmadığı halde iman tekniğe meydan okuyarak İslami harflerle ve en az 1000 yıllık bir imani tecdit ve cihat tecdidi ve cihatta yenileşme, yani manevi, kültürel ilim cihadıyla Türklerin, Türkiye'nin batıya entegre olması, daha doğrusu asimile olması, tıpkı Bulgarlar, Macarlar gibi, Gagavuzlar gibi olmasının önüne Allah'ın izniyle Risale-i Nur ve Nur talebeleri geçmiştir. Bu insanlık tarihinin en mucizevi, en akıl almaz mücadelelerinden ve başarılarından biridir. Bu konu ne kadar işlense ve incelense değer diyoruz. Nur dershanelerinin bugününe gelirsek, Nur dershaneleri aslını koruyarak günümüz şartlarında daha aksiyoncu ve daha kuşatıcı duruma gelmeli. Toplumu daha kuşatıcı duruma gelmeli. Üstümüzdeki iktidar rehaveti, bu neme lazımcılık ve FETÖ zelzelesinin moral bozukluğunu atıp toparlanmalıyız. Cemiyetin her derdine derman olacak şekilde yeniden yapılanmalıyız. Özellikle birebir yüz yüze ilişki ve dayanışmayı güçlendirmek zorundayız. Siyasi partiyle siyasi parti kuramayan ve siyasetle doğrudan aktif şekilde ilgilenmeyen bir cemaat tamamen dernek, vakıf gibi sosyo-kültürel faaliyetlere odaklanmak zorundadır. Odaklanmak durumundayız. Dolayısıyla hem siyasetten kaç, hem kültür hizmetlerinden, dernek, cemiyet hizmetlerinden kaç veya çekin, böyle bir şekilde yürüyemeyiz ve yürütemeyiz. Cemiyetimizdeki her problem alanında Nurcu dernek ve vakıflar söz sahibi olmalı. Trafik, çevre, adalet, uyuşturucu ile mücadele, evlilik sorunları, dershane ve kurslar ve özel okul ilk akla gelen hizmet sahaları olmak zorundadır. Bunlar olmadıktan sonra toplumu dönüştürme şansımız yoktur. Doktor Cemil Şahinöz'ün yazdığına göre 2021 yılı itibariyle Almanya'nın en az 50 şehrinde en az 75 Nur Medresesi hizmet vermektedir. Bu dershanelerin yeniden ve ortak bir çizgi üstünde organize olmaları ise <clears throat> apaçık bir ihtiyaç olarak kendini göstermektedir. Yani Almanya'daki 75 Nur dershanesi Nasıl hizmet görüyor? İncelemeye değer. Yani ilişkileri, irtibatları, ortak mesaileri, ortak hizmetleri var mıdır? Varsa derecesi nedir? Bunların incelenip yeniden ortak bir çizgi üstünde organizasyona gidilmesi acilen zaruri ve kaçınılmazdır. Ancak bu nurlu hizmet 100 yıl içinde, geçen 100 yıl içinde sayısız badire atlattı ve tecrübeler kazandı. Bu tecrübeler ve birikim ışığında yeniden ihlas ve şevkle daha dinamik ve özüne bağlı yeniliklere ihtiyaç duyulmaktadır. Başarı ise önce Allah'ın inayet ve yardımına, sonra mümin ve nurcuların gayret ve çabasına bağlıdır. Özellikle Avrupa merkezli Rus işgali, mevcut Rus işgali, aklı başında insanlara İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra olduğu gibi ve üstadın beyan ettiği gibi aklı başında insanlara dünyanın gaddarlığını, siyasetin çirkinliğini, daha doğrusu çirkin olan siyaseti, insanlığın huzur ve barışa susadığını bir kez daha göze göstermiştir. İnşallah Rus da dinsiz kalmayacak, ahir zamanda İsevi Mesihi ruhun tüm insanlığa iman ve İslami huzur getirmesi için gayret ve niyazımızı artırmalıyız. Allah nurunu tamamlayacak ve Kur'an ışığı tüm yeryüzünü bir kez daha ısıtıp ışıtacak inşallah. Dünya maddi ve manevi bir kıyamete maruz kalmazsa ümidimiz, inancımız, şevkimiz hiç eksilmeden bu merkezde devam ediyor. Son sözümüz bir ayet-i kerime meali. İnsanlar size karşı birleştiler. Onların karşısında dehşet duyun diyenlerin sözleri onların imanlarını daha da artırdı. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Ayet-i Hasbiye. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا ve gâlû hasbunallahu ve ni'mel vekil. Teşekkür ediyorum.